Arkadaşlar merhaba, herkese selamlar. Pet Prof Tarkan YouTube kanalı, Instagram minimini.patilerden herkese selamlar arkadaşlar. Sizlere hatırlarsanız yaklaşık 15 gün önce bir doğum videosu paylaşmıştım. Sun ve Sunny'nin yavruları olan doğumlarıydı. <clears throat> Şimdi bunların son hallerini görüyorsunuz. Yaklaşık yavrumuz 15 gün oldu. Gözleri açıldı. Bir tanesini görmektesiniz. Ve yavrumuz gayet güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Rezerve edilen yavrular var içlerinde. Birkaç tane boş olan yavru var. Bilginiz olsun şimdilik. Bu video bir yandan hem merak eden arkadaşlarımız oldu. Onlar için yavruların son güncel durumlarıyla alakalı bir paylaşım olsun. Hem de yaklaşık 15 günlük bir Japon Akita Inu yavrusu nasıl oluyor onu görmeniz açısından bir açıklamalı video olsun. Gayet güzel. Tabi annesini arıyor şu an. Çok güzel bir şekilde ilk defa güneşi görüyor. Normalde yuvaları haliyle kapalı olduğu için. Şu an tabii ki yavrumuz hem meraklı hem de annesini arıyor haliyle. Merak etme, seni birazdan annenin yanına bırakacağız. Evet dostlar, yani bu video çok uzun olmayacak haliyle. Yavrumuzun zaten gördüğünüz gibi çok anlatacak bir şey yok. Her şey yolunda. Çok güzel. Bu arada merak eden arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Japon Akita yavrularının gördüğünüz bu üzerindeki beyaz bu kadar olması lazım. Ya bu kadar olur ya bundan şu büyüklükte olabilir. Ama hiçbir zaman halka şeklinde olamaz arkadaşlar. Unutmayın, halka şeklinde beyazlık olamaz. Öyle oluyorsa da zaten bu çok geçerli bir Akita olmuyor. Bununla ilgili yani soran arkadaşlar için de özellikle bilgilendirmeli bir video olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, şu gördüğünüz beyazlık küçük olmak zorunda. Büyük olmuyor. Yani komple boynun etrafına dolaşır şekilde olmuyor. Yani şuradan yarım olabilir ama komple olması iyi olmuyor. Şimdi bir de elimi alayım birazcık öyle. Haydi bakalım, bismillah. Evet. Tamam, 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 tamam. Korkma, korkma. Hav, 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 hav. Evet. Tamam, tamam, tamam oğlum. Tamam, tamam. Evet. Evet arkadaşlar, ben Tarkan. Görüşmek üzere. Herkese bol patili günler diliyoruz. Selamlar, sevgiler. Kanalımızı takip edin. Videoları likelayın. Sorularınızı yorumlar kısmına yazın. Hepinize selamlar, kucak dolusu sevgiler efendim.